Of, bu iğrenç bir şey. Kabus. Bu çikolata mı? Anneciğim, bunlar hamam böceği. Pekala, meydan okumaya hazır mısınız? Emma önce düğmeye basabilirsin. Vay canına, süper. Pekala, en sevdiğim renk kırmızı, ona basıyorum. Emma şanslısın. Starbucks'tan tam 100 litre kahve. Böyle bir şey başka nerede görülebilir? Dikkat et. Neden bu kadar soğuk? Pekala, şimdi saçlarım mahvoldu. Biraz daha. Tamamdır. Ah, krema gözlerimin içine girdi. Emma, arkadaşınla paylaşmanın gerekli olduğunu biliyorsun, değil mi? Ben kremayı o kadar çok seviyorum ki. Ben de sarı düğmeyi seçsem mi? Evet. Ah Jane, umarım kendini bir kedi gibi hissediyorsundur. Aksi takdirde hoşuna gitmeyecek. Hadi canımı sıkma. Getirdim getirdim. Dur kız, ağzını daha geniş aç. Ah, bu ne? Kedi maması mı? Ne alaka? Afiyet olsun. Bu çok eğlenceli. <laughs> Evet, kime göre acaba? Jane, çok pis kokuyorsun, kabus. Emma sıra sende. Sonunda. Pekala, portakalı soydum. Bam! Emma, bugün açıkça senin günün. Ah, ve kesinlikle benim değil. Tatlı ve tatlı tsunami başlıyor. Aa, çok acıyor. Neyse, kola masajı çok faydalıdır. Evet ama nedense gözlerimin önünde yıldızlar var. Harika, mükemmel resmen. Ama artık kola dolu bir odam var, süper. Ben de tam da susamıştım. Sanırım hepsini bir kere de içeceğim. Emma eğlenirken sana geleceğim Jane. Sanırım bu düğmeyi seçeceğim. Mükemmel seçim Jane. Ödülünü al. Ha? Bu ne ki? Garip bir şey.
2, 3, 4, 5.
Aa, bu ne böyle? Vay canına, bu buzlu bir blaster. Fena değil, kola dondurması. Ben de denemek istiyorum. Bana da ver. Kime, sana mı? Tabii ki hayır. Öyle mi? Dur sen o zaman. Hey, ne yapıyorsun sen? Anneciğim, sen tam bir psikopatsın. Aa! Birisi düğmeye tekrar bastı mı? Harika. Şimdi Nesquik alıyorsun Emma. İnanılmaz derecede lezzetli. Çabuk yakala.
Çok soğuk ama şimdi soğuk değil, sıcak oldu. Ne kadar güzel. Nesquik ısınmanın en iyi yoludur. Ayrıca en lezzetlisi de. Beğendiğine sevindim. İşte bir tane daha al bakalım. Ne? Onun nesi var? Görünüşe göre tüm atışları harcadım. Yine kırmızı düğmeyi istiyorum. Merhaba, iyi günler. Nasıl hizmet edebilirim? Yardım edebilir miyim? Demek sen kuryesin. Öyleyse teşekkürler. Ama bu senin için. Vay canına, ne kadar havalı gözlükler. Dur bir dakika. Hepsi çok sıra dışı. Görünüşe göre doğru düğmeyi gösteriyor. Hadi şu düğmeye basalım. Evet. Bugün birileri açıkça çok şanslı. Genç bayan için patlamış mısır. Ne kadar havalı patlamış mısır yağmuru. Aynen. Oley! Kendime patlamış mısır havai fişekleri ayarlayacağım. Hey, ben de harika bir şeyler istiyorum. Sıra sende. Düğme. Pekala, Skittles mor yapalım mı? Burada bir sürü var. Emma çabuk yakala. Vay canına, ne kadar havalı. Yeni gözlüklerime çok sevindim. Emma böyle devam et. Vay canına, artık tüm odam şeker içinde. Şimdi açlıktan öleceğim. Sabret, neredeyse bitirdim. Evet, yakaladım seni. Bir paket şeker. Evet Emma çok şanslı. Çabuk nefis yiyeceklerini al. Ne kadar havalı. Ben uyuyor muyum? Öyleyse çok güzel bir rüya görüyorum. Ne kadar lezzetli bir şey. <gasps> Ha, tamam artık yapamam. Hey Emma, bana yardım edecek misin? Sorun değil. Bu mu?
No.
Hayır hayır. Belki bu? Evet. Teşekkürler. <laughs> Bu çok komik olacak. Pekala Jane, işte öğle yemeğin geldi. Korkunç. Güle güle arkadaşlar. Anneciğim, bu ne böyle? Bunlar hamam böceği, korkunç. Sanırım biri saçıma takıldı. Ay. Ay canına, çok komiksin. Teşekkürler arkadaşım. Kusura bakma ama bunu bir süreliğine ödünç alacağım. Vay canına, ne? Çıkışa ne oldu? Gördüm onu. Belki de denemeye değer. Sorun ne? Neler oluyor? Hayır, yer açıldı. İyi ki tutunabildim. Aman tanrım, hayır, gözlükler. Düştüler. Biraz önce ne oldu? Sanırım geçti.
Umarım bu düğme şanslı olur. Ve sunuyorum size büyük bir kova Nutella. Çok lezzetli. Nefis. Harika bir şey. Emma yakala bakalım. Ay bu ne böyle? Bu Nutella mı? Tam o. İşte şimdi tepeden tırnağa çikolata içindeyim. Ama o çok lezzetli. Sadece parmaklarını yersin. Evet öyle. Ah, harika bir şey. Şuna basayım. Jane, sonunda doğru seçimi yaptın. Tebrikler. Ağzını aç bakalım ve ade. Vay canına, bu jelibeli. En sevdiğim şekerler. Ne kadar havalı. Bu çok lezzetli bir şey. Ah, bu da ne böyle? Biraz farklı. Deneyelim. Ah, neler oluyor? Nereye kayboluyorum ben? Bu gerçekten harika bir şey. Oh hey! Nereye gidiyorsun sen? Neredesin? Aa, acıttı. Çok lezzetli. Hey ne? Nereye kayboldu Jane? <laughs> Sizi çok iyi kandırıyorum. Şimdi seni bulacağım. Kaba şey seni. Neredesin? Aa, hayır, anahtarlar olamaz. Şimdi buradan çıkmanın zamanı geldi. Emma şimdi bizi kurtaracağım. Jane sen bir dahisin. Yaşasın, kapı açık. Jane neredesin sen? Dur, sanırım sana dokundum. Ha işte böyle daha iyi. Şimdi seni görebiliyorum. Baksana çikolatalısın. Ben seni kurtardım. Acele et, buradan gidelim. Güle güle kötü palyaço. Hayır, durun. Her durumdan, zor olandan bile her zaman bir çıkış yolu vardır. Yeni videoları kaçırmamak için RaPaPa kanalımıza abone ol.